Merhabalar, ben NurGüL. Nurmutfagi kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım tarifim dana bonfile. Dana bonfileyi arkadaşlar önce mühürleyeceğiz, sonra mantolama tekniği ile pişireceğiz. Gerekli olan malzemelerimiz dana bonfile, beş altı diş sarımsak, taze kekik ve biberiye ve bolca tereyağı. Evet. Yapılışı: döküm tavamızı ya da teflon tavamızı önceden ısıtalım. Oldukça ısınsın arkadaşlar. Isındıktan sonra bonfilemizi tavamıza alalım ve gördüğünüz gibi bu şekilde yağsız halde etimizi mühürleyelim. Her yerini mühürleyelim. Evet, etimizi mühürledikten sonra şimdi bolca tereyağı, sarımsak ve taze baharatları ilave edelim arkadaşlar. Rosmarin, kekik ve tereyağı eridikçe kaşık yardımı ile bonfilemizin üzerine yağdan üstüne sürekli e, mantolayalım. Bu şekilde bunu defalarca yapalım arkadaşlar. Daha sonrasında bonfilemizi tekrar çevirelim ve e, bu işlemi uygulamaya devam edelim. Çok müthiş derecede lezzetli bir et oluyor arkadaşlar. Yumuşacık. Evet. Yağdan sürekli etimizin üzerine mantoluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve çevirerek etimizi e, güzel bir renk alana kadar kızartıyoruz. Şimdi etimi kesme tahtasına alacağım ve dilimlere keseceğim. Eğer az pişmiş sevmiyorsanız arkadaşlar, sizlere tavsiyem eti dilimledikten sonra aynı tavada sıcakken etinizi tekrardan bir on beş yirmi otuz saniye kadar e, istediğiniz e, gibi kızartabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor içi.
Burada sizlere tekrar göstereceğim. Kısa bir süre cızbız yapacağım. Ben e, orta pişmiş seviyorum arkadaşlar. E, çok pişmiş, e, kızartılmış sevmiyorum. O zaman çok sert oluyor. E, bütün lezzetini kaybediyor. Benim en tercih ettiğim et orta pişmiş oluyor. Evet, bu şekilde ben dilimleri ayırdım ve tekrardan şimdi e, tavada kısa bir süre e, cızbız yapacağım. Dediğim gibi sizler bu süreyi daha çok uzun tutabilirsiniz. Eğer bu şekilde yemeği tercih ederseniz, bu şekilde seviyorsanız böyle de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine sadece tuz, dilerseniz biraz da karabiber serpip afiyet olsun efendim. Evet. Tavamızı altını devam açalım ve ısınmış olsun. Evet, kızgın yağda kısa bir süre ters düz edelim etlerimizi. Daha önceden demi-glace sos tarifimi paylaşmıştım arkadaşlar. O sos tarifimle bu tavada kalan e, lezzetli e, tereyağıyla birlikte, etin bu lezzetiyle birlikte bir sos hazırlayabilirsiniz. Ben bu kez e, sade kullanmayı tercih ettim ama kanalımda oldukça değişik et e, yemeklerinde kullandığım sos tariflerim vardır. Mutlaka kanalıma göz atın derim. Evet, bu şekilde bu kadar kısa bir süre yeterli benim için. Eğer sizler daha çok pişmiş seviyorsanız daha uzun süre tutabilirsiniz. Daha az pişmiş seviyorsanız hemen kısa bir süre cızbız yapmanız yeterli olacaktır.
Evet, burada içini de göstermek istiyorum size. Bu şekilde görünüyor. Tam istediğim gibi ben bu şekilde bıraktım arkadaşlar. Gerçekten müthiş lezzetliydi. Biraz tuz serptim, tuz ile lezzetlendirdim. Ve e, blanch ettiğim e, brokoli ve havuç ile e, yanına bir de tavuk suyuna yapmış olduğum pirinç pilavı ile servis yaptım. E, sos yapmadım. Dediğim gibi bu kez bu şekilde sade kullanmayı tercih ettim. Sizler e, diğer benim sos tariflerimden kullanabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayalım lütfen. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi esirgemeyin. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.